Tribün kültüründe yeni bir sezon başlayacak. Yeni bir dönem başlayacak daha doğrusu. E-bilet uygulaması. Artık kağıt biletler yok, e-biletler var. Bir kartınız var. Bu karta yükleme yapıyorsunuz ve maçlara anca öyle girebiliyorsunuz. Bunu konuşacağız. Size sorularım da olacak ama isterseniz önce bakalım Spor Toto Süper Lig ve PTT 1. Lig'de artık kağıt bilet yerine elektronik bilet kullanılacak. Peki nedir bu e-bilet? Nasıl temin edilir? Statlara nasıl girilir? Onur Tuğrul'un özel haberini izleyelim.
Elektronik bilet uygulaması yürürlüğe girdi. Biz de NTV Spor ekibi olarak bu karta nasıl başvurulur, nasıl bilet alınır ve stada nasıl girilir aşamalarına kadar bu uygulamanın tüm detaylarını sizler için inceledik.
Türk futbolu için artık yeni bir dönem başlıyor. Passolig Kart adı verilen yeni kart sistemi artık kağıt biletin yerini alıyor. Futbol severler artık maçlara e-bilet olmadan giremeyecek. Sistemin bu sezona özel tek istisnası kombine bileti olanlar. Kombine bilet sahipleri bu sezon ellerindeki kartlarla stada girebilecek ancak onlar da gelecek sezondan itibaren e-bilet almak zorundalar. Kadın ve çocuk taraftar da cezalı maçlara girerken e-biletlerine ücretsiz de olsa yükleme yapmak durumunda. Peki bu e-bileti nasıl alabilir ve bu sistemi nasıl kullanabiliriz? Kart başvurusu yapmak için www.passolig.com.tr adresine girmeniz gerekiyor. Burada 3 farklı kart tipinden kendinize uygun olanı seçerek başvurunuzu yapıyorsunuz. Kart ücreti sezonluk olarak bir defa ödeniyor. İşleminiz onaylandıktan sonra en fazla bir hafta içinde biletiniz isterseniz adresinize geliyor, isterseniz de kendiniz stadyum gişeleri veya PTT şubelerinden alabiliyorsunuz. Sıra geldi bilet almaya. Bu kez adres www.passo.com.tr. Bu adresten istediğiniz maçı kartınıza yükleyebiliyorsunuz. Bir diğer alternatifiniz de stadyum gişelerinde aynı yükleme işlemini yaptırmak.
Başvurunuzu yaptınız, kartı aldınız ve karta biletinizi de yüklediniz. Ardından stada giriş aşaması var. Emre Bey kartını almış bir taraftar ve şu anda kartını okutacak kişiye ve içeri girecek. Bir diğer ihtimalde yanlış kapıda olduğunuz kartınız sistemde hemen algılanıyor ve size doğru kapıya, gitmeniz gereken kapıya da yönlendiriyor. Bir diğer ihtimal de şu, seyirden men cezası varsa eğer bir futbol severin turnikeye kartını okuttuğunda bu hemen sistemde görünecek ve güvenlik görevlileri de hemen duruma anında müdahale edebilecek.
Stada geldiniz ve hangi kapıdan girmek istediğinizi, girmeniz gerektiğini unuttunuz veya o anda emin olamadınız. Bunun için de kapıda güvenlik görevlileri, bu konuyla ilgili görevliler size işte bu cihaz sayesinde hangi kapıya gitmeniz konusunda yönlendirmeleri yapabiliyorlar. Statların güvenlik odaları da kontrol merkezleri de yenilenmiş durumda. İşte burası Olimpiyat Stadı'nın güvenlik odası ve burada hem stat içindeki tribünlerdeki hem de turnikelerdeki olaylar dakika dakika takip edilebiliyor ve buradaki veriler, görüntüler anında Futbol Federasyonu'nun da güvenlik merkezine aktarılıyor.
Cem Dizdar, Onur Tuğrul neler yapılabileceğini bir taraftarmış gibi araştırdı, ekranlara yansıttı, taraftarları, izleyicilerimize anlatmaya çalıştı. Ha ve tabii konunun tartışılan noktaları da var, nasıl olur diyenler halen var. Sizin bu uygulama ile ilgili görüşleriniz genel olarak neler?
Ya şimdi bu niye yapıldı? Yani biz bu işlere niye kalkıştık? Bu holiganlık ve futbol terörü meselesi üzerine düşündük, taşındık. Böyle bir çözüm ürettik kendimizce. Peki bu olacak mı değil?
Çözüm olacak mı sizce?
Bir kere böyle bir şey var mı? Yani holiganizm ve futbol terörü dediğimiz şey, yani bütün bu yüzdelik içerisinde, tribün yüzdeliği içerisinde kaça tekabül ediyor? Kaç kişiye tekabül ediyor? Böyle bir araştırmamız var mı? Yok. Biliyor muyuz kaç kişi bunlar? Bu statta 50 kişi, öbür statta 100 kişi. Yani bu ya sıfırdır ya sıfırın üzerinde, hani mikron değerinde birin altında bir rakam olması lazım taraftar yüzdesine vurduğumuzda. Böyle bir araştırmamız yok. Şimdi bunun haliyle devlet istiyor ki yani biz hep bu güvenlik kodları içerisinde yaşayalım ve hayatımızın her yerde tehlikede olduğunu ve bizi de koruyabilecek en büyük kurumun devlet olduğuna ikna olalım. Anlatılan burada, temel olarak anlatılan bu. Yani bunun fişlemeyle şununla bununla ilgisi olduğu gibi temel olarak bu devlet aklıyla ilgili bir durum, hadise söz konusu burada. Şimdi hani elektronik olunca bizim güvenliğimizin sağlanacağı düşünülüyor ama çok temel problemler var işin içinde. Şimdi bak Kenan Başaran'ın bugün Hürriyet Gazetesi'nde verdiği metni okuyayım sana. Adım adım gitmiş. Onur anlatmış ama demin Onur'a da yukarıda sordum. O da pek anlayamamış bunun nasıl olduğunu. Şöyle diyor. Dört büyüklerin taraftarları 25, diğer kulüp taraftarları ise 15 TL'ye www.passolig.com.tr'den başvurarak alacaklar diyor. Şimdi yurttaşlığın eşit olduğu bir ülkede, yurttaş haklarının eşit olduğu bir ülkede birileri 25 liraya alacak, biri 15 liraya alacaksa hani bu nasıl bir adil düzen, eşit düzen değil mi?
Nasıl bir şey bu? Şimdi bunu kimse sorgulamıyor. Şimdi burada ciddi olarak anayasal bir problemle karşı karşıyayız bir kere temelde. Şimdi eğer bunları kulüpler talipse, yani kulüp esasen şirket 15 liraya veriyor da kulüpler bunu fazladan 10 lira fazlasına 25 liraya satıyorlar ise.
Bursaspor Kulübü'nün böyle bir itirazı olduğuna göre muhtemelen öyle bir şey var.
Evet, yani olmalı. Fenerbahçe'nin ve Kasımpaşa'nın da sisteme dahil olmadığını okuyoruz gazetelerde. Demek ki bu münferiden de yapılabilecek bir şey. Haliyle sistem yani birçok yerinden şu anda açığı olan bir sistem. Yani türlü çeşitli sorular var. Bunların hepsine tek tek yanıt aranabilir. Bulunur mu emin değilim. Yani mesela insan neden kendisini Beşiktaşlı olarak deklare ederek, Galatasaraylı olarak olup deklare ederek bu kartı almak zorunda?
Yani sadece spor sever olamıyorsunuz.
Evet, niye olamıyorsun? Yani aynı anda bir kartınla bu ülkede 4 tane maça gitme konusunda, yani işte cuma, cumartesi, pazar, pazartesi neden elini bağlasın bu sistem? Yani niye biz kendimizi deklare etmek zorundayız? Biz şuyuz. Niye kimliğimizi açık edelim? Yani buna bizi niye zorluyorlar? Ha, o takım taraftarına avantaj sağlamak ise mesele, zaten eşitsizliğin olduğu bir yerde hani avantaj problemli bir şeye dönüşür. Yani benim kartım tarifsiz bir kart olmalı ve ben yaşadığım şehirde, Kayseri'de hem Erciyes maçına hem Kayseri Spor maçına, Adana'da hem Adana Demirspor maçına, senin hassas olduğun konulardan bir tanesi, hem Adana Spor maçına girebilmeliyim. Yani orada öncelik ona değil, bir şekilde vatandaş olma hakkı olarak sıraya girip başvurmuş olanın olmalı. Öyle değil midir? Yani herkese açık bir oyundan bahsediyoruz. Sadece taraftarlara, yani o kulübün taraftarlarına açık bir oyun değil. En azından bu sistem bunu öngörebilmeli.
Stada gelecek seyirci taraftar sayısına etki edeceğini ya da azaltacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi
O konuda ne düşünüyorsunuz?
bugün Ahmet Nur Çebi'nin bir açıklamasını okudum. İşte o saatte, yani açıklamanın yapıldığı saatte 3500 tane işte bu Fenerbahçe derbisi için Beşiktaşlar başvurmuşlar. Hani bunun 5000 6000 olduğunu düşünelim. Açılan sandık sayısını saya saya gidersek eğer, hani 5000 6000 civarındaysa belli ki bundan Beşiktaş yönetimi de o umduğu parayı, o beklediği parayı kazanamayacak. Çünkü şöyle düşünelim. Eğer bu biletler yani 70 kaçtı Galatasaray maçında, 80 bin diye deklare edilmişti değil mi? Galatasaray rekor sayıda taraftar gelmişti. Eğer 80 bin bileti salı günü piyasaya çıkarmış olup ve salı günü bütün bu biletleri satmış olsaydı Beşiktaş kulübü, işte bunun 20 bin tanesi yaklaşık kombine, 8 bin işte 16 bine 20 bine denk geliyor. Yani 60 bin, yaklaşık 60 bin tane biletin parasını salı çarşamba günü cebine koymuş ve onu pazar günü maça kadar işletmiş ve oradan da banka faiziyle ekstra bir gelir elde etmiş olabilirdi.
Gelir elde.
Şimdi bütün bunlar bu kulübün zararınayken O kulübün yöneticisinin yani bunu işte öteye atamadık. İşte ne yazık ki işte bakanım, Sayın Bakanımıza söyledik. Sayın Bakanımız da bize bunu dayattı. Hani biz de saygı duyduk gibi açıklamalar yapması. Hani futbol takımları söze geldi mi öyle başlarlar konuşmaya. İşte biz sivil toplum kuruluşuyuz. Ne olduğunu bilmiyoruz onun. Yani daha çok Fenerbahçe'nin 3 Temmuz süreciyle başlattığı, daha çok da gazetecilerin tarif ettiği bir durum ama işte bu sivil toplum kuruluşu olmanın belki de olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi kendisine dayatılan olumsuzluklara itiraz etme haklarının kendi içlerinde oldukları kurumlar üzerinden ya da bağımsız örgütleri üzerinden dile getiriliyor olabilmesi. Şimdi buna kimse itiraz edemiyor çünkü